Ne yapıyordum lan en son? En son burada kalmıştım. Oğlum kafamı nasıl kafamı çıkarıyorum, kafamı koparabiliyordum. Hatırladım. Doğru lan, biz ne yapıyorduk amına? Tamam, vücut halindeyim. Tek parçayım. Ne oluyor? Işığın içinde durmam lazım. Yani burada diyor ki birader düz yürü, götünü başını oynatma geçersin diyor. Şu yemek kutularını da alabilsem çok tatlı şey olur da işte şuradan şunu ben bir ananın ananı bir şey yapmayacağım. Dümdüz yürüyeceğim abi. Dümdüz yürüyeceğim. Bunun içinde dümdüz yürüyeceğim. Başka hiçbir şey. Bak onu alamayacağım. Mesela ama o ananın kanka o ne amına koyayım ya. Herif üstüme lazer atıyor amına koyayım. Böyle bir şey mi var kanka? Bu güç dengesi nerede burada? Götü kollayacağım baba. Götü kollayacaksın. Dur bak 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 amına koy. Bak tam ortadan gidiyorum. Bak götüm götüm gidiyorum. Görüyorsunuz mu? W'ye bas çek yapıyorum amına koyayım. Götü ananı Woohoo. Gençler taklaya geldik. Taklaya gel, taklaya gel. Hop takla, hop takla. Amına koyayım ölüyordum dur. Bu ne orospu çocuğu. Hayır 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 hayır. Hayır hiçbir şey olmadı. Ben bir şey görmedim. Hocam. <laughs> Ben bunu nasıl bloklayacağım? Sanki ışığın tam sağ tarafıyla gitmem gerekiyor değil mi? Bak izleyin şimdi beni. Işığın sağ tarafıyla gideceksin abi. İzle bak, etrafa bakmıyorum bile. O kadar eminim yani. Sağ tarafını bırakma. Sağ tarafını bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma. Bırakma sağ tarafı baba. Baba sağ tarafı bırakma. Baba sağ tarafı bitti. Amına koyarım adamı, böyle adam oldu. Lan! Kanka ama orantısız güç uyguluyorsun yani ben gölgeye basıyorum, sen benim üzerime lazer atıyorsun amına. Gel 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 gel. Dojladım. Sakin abi, sakin abi, sakin abi, sakin. Sakin, sakin. Rahatta kal. Hop dojladım bunu da abi. Abi çok basitsiniz abi. Daha zor bir şeyler yok muydu? Haydi bakayım. Ne oluyor? Dikkatli gitmem lazım. Tamam. Bazen göründüğümüz gibi olmaya bak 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 orospu. Temkinli bak. Temkinliliğinizi ölçüyor burada bak. Sabırlı olacaksın mümin. Amına koyayım ben senin. Buraya geldim, buraya geldim, buraya geldim. Buradan buraya. Amına bile koyarım. <laughs> Amına bile koydum. Kanka sikmeye mi götürüyor beni, tövbe estağfurullah. Ben daha ne kadar yürüyeceğim amına. Hop tamam tamam. Babalar firar amına koy bak. Anı korktum amına koy. Oğlum bu ne? İzle. Oğlum benim parkurcu yeteneklerimi sor. Bak o kadar lükse girdim ki artık yemekleri falan almaya falan oynuyorum he. Hop hop bitti. Abi kolay bu oyun ya. Abi bu oyun çok basit. Siz bunu abartıyorsunuz abi.
Ne oluyor amına koyduğumun otizmlisi, nereye gidiyorsun ya? <laughs> Düz gitsen orospu çocuğu. Spastik piç kurusu ya. Maymun oldum kanka. Zombiydim, maymun oldum amına koyayım. Upgrade gel. Orospu çocuğu. Ananı anlayamıyorum ki nereye gideceğini. Spastik olduğu için nereye gideceğini anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Onu yapma. Onu yap. Onu yapaman. Onu yapaman. Onu yapaman. Ya ne yapıyorsun orospu çocuğu? Aha yaptım. Bit artık. Bit. Şuraya geç. Tamam. Amına koyduğum seni. Şimdi ana ne oluyor? Bir dur amına. Ya bir dur amına koyayım. Bir dinleneyim ya. Anamı sik. Şimdi arkadaşlar ben normalde bunu çok profesyonel oynarım. Biliyorsunuz sıfır hatayla oynarım ama 2-3 aydır bu oyuna girmediğim için böyle küçük minnak hatalar yapabiliyorum arada. Oo, minnak hata, minnak hata. Bir daha o demir bana çarparsa o anasını Ya Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oğlum bak. Dojladım. Dojladım, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Oha amına koyayım, götümü sıyırdı. Osuruğumdan geçti, hissettim onu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bunu ben hop eğildim, atlattım. Oğlum ben neyim ya, ben parkurcu falan mıyım? Bu çocuk ne yapıyor kanka? Bu çocuk ne yapıyor abi ben? Hop. Abi dodge'luyorum ya abi, biliyorum ben bu oyunu ya. Tamam bir şey yok artık. Şunu da bir alayım da. Hayır hayır. Lan. Aa, lan. Oyunda ping var amına. Aa, ya ana alamadım. Şunu al tamam. Oğlum çok karanlık amına koyayım. Hiçbir şey göremiyorum. Hop tamamdır. Bitirdik. 9'u bitirdim yarım saatte. 7 tane almamışım. Tüh be. Evet, sıradaki bölüm. Lazer room. Lazer.
La ilahe illallah.
Şuradan şunu bir ben bir alayım da. Ekmek parası kanka, anlarsın ya, hadi bakayım. Abi zamanlamayı doğru tutturdum mu bitiyor burada. İş zamanlama. Benim profesyonel olduğum alan. Buna kim takılıyor? Buna takılan mal var mı? Abi bu çok kolay ya. Bu niye böyle kolay bir bölüm yaptılar ki? Ben bunu direkt bitiriyorum. Bak tek atıyorum bölüme bak. Sanki şu kafamın üstündeki kellik değecek ki. Oy. Bir pikselle kurtardım amına koyayım. Buradan zıplarım ben. Tak abi. Ay elimi yaktım. Elimi yaktım amına. Kafada bitiyor abi. Kafada bitiyor. Kafada bitiyor. İşte kafanda eğilimi bitiyor amına. Şuradan geçebilir miyim? Geçerim. Lan kolum gitti amına. Ya onu bunu bırak da.
Ben baldızımı nasıl
Yarışmacımız Yaşar. Yaşar atladı. Yaşar gidiyor. Yaşar kel Yaşar. Amına koy.
<gasps> Oha kanka bu ne? Dilenci gibi durdum ama şuradan zaten götüm götüm tamam. Tamam abi. Tamam abi. Anlatırsın çocuklarına. Tek bacaklı bir zombi vardı geldi.
Bizi sikti gitti filan dersiniz.
Osuruğum bile değmemeli burada bak. Bak gördüm, yolu gördüm. Yolu gördüm. Yolu gördüm. Yolu gördüm abi. Oha ama. Şimdi abi burada göte gelmiştik biz. Şurada şu aradan geçip sonrasında sol taraftan oraya geçeceğim. Tak tamamdır. Abi ben bu oyunu biliyorum amına. Oğlum bu niye böyle ya? Bu bitmiyor mu amına? Dur. Heh. Boşaldı orospu. Kapı mı açıldı? Tamam. Woo! Şimdi burası neresi? İki yoldan birini tercih et diyor. Şimdi burada ne var? Burası açılmıyor. Sike sike sağdan gideceğiz yani. Amına koyayım, o kadar lazer mi koyulur? Ben Jack mıyım amına koyayım? Oha kanka bu ne? Eridim amına. Şuradan amma illa beni dansöz edeceğiniz he. İlla kaşar gibi aradan sıyrılacağım illa. Beni buna mecbur ediyorsunuz. İlla kaşar ol. Bak burası beni göte getiriyor işte abi. Abi bu zaten sol tarafı burasının çok açık. Burada da sol taraftan geçiyorsun. Burada da soldan geçeceğim. Orospu gibi işte şöyle taktım mı bitiyor, tamam. Konuşsam bir de neler anlatacağım da işte. Çocuğum yapma. Otizmli misin sen? Yerinde dur bir. Abi bu ne ama, ben bunu tek zıplayışta geçmem lazım bunu. Abi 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 abi. Aa yaparım lan. <laughs> O zaman hemen size geleceği göreyim mi beyler? Bakın. Video açıldığında ben şurada olacağım ve video tam şu an kes. Tamamdır. Abi ben profesyonel XXX'im diyorum, siz bana inanmıyorsunuz. Hesabı şekli şemale. Osur bakayım koçum. Oh, koktu koktu koktu. Şunu alalım. Bitmedi mi daha? Amına koyayım ben seni. Yine mi lazer ya? Ama bu kolay ya. Ya bu kolay kolay. Kolay. Bu kolay. Bu kolay. Bu kolay. Bu kolay abi. Bu kolay abi. Bu kolay. Oo, tek attım orospu. Allah amına kodum. Tek attım. Abi lazer oyunlarını hiç sevmem ama ya. Yalnız bunu tek bacakla yaparsam oyunu silin amına koyayım. Amına. Kol gider abi. Kol gitsin. Koldan bir şey olmaz. Şunu ben bağlayayım. Gel tamam. Ezvin. Şuradan bir geçeyim. O ne ama? O nasıl koptu kanka ya? Ha, aldım. Çocuğum, evladım. Ne oldu lan? Bir sonraki Ben and Ed'de görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Videoya abone olup kanala like at... Ne? What the Ne diyorum lan ben? Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.